Sanma ki sustuk, sanma ki bitti.
Hepinizin hayatı tehlikede ve ölüme doğru gidiyorsunuz ama haberiniz yok.
Bu dava kanla yazılmış bir yemin gibi. Kılıçlarımız pas tutmaz, kalplerimiz ürkmez.
Bu içinizde beslediğiniz nefs-i emmare denen bir canavardır.
Biz ölümü diriliş bilenlerdeniz.
Her günah işlediğinizde aklınızdan bir parça, gözünüze bir perde, kalbinize bir perde iniyor karanlığın içinde.
Gök kubbe şahittir, taşlar bile bilir, her adımda hak için yürüyenleri.
Münafıkları, zalimleri siz besliyorsunuz.
Zulme boyun eğmedik, eğmeyeceğiz.
Kendinizi, sevdiklerinizi kurban olarak veriyorsunuz.
Küfrün tahtı yıkılsa da biz yine dimdik.
Dünyanızı, ahiretinizi yok ediyorsunuz ama bilmiyorsunuz.
Bizi korkutamazlar, bizi susturamazlar.
Bugün hakikat mantar gibi ortada.
İman göğsümüzde bir kalkan gibi. Kur'an nurumuz, tevhid yolumuz, zafer sabredenlerin olacaktır.
Eşcinsellik başını aldı gitti. Siyasetçilerin içinde de var, tarikatçıların içinde de var. Halk, toplum, cemiyetin içinde normal karşılanıyor.
Ey zalimler! Bizi öldürmek mi istersiniz?
Eşcinsellik, lezbiyenlik aynı.
Şehadet bizim en büyük bayramımızdır.
Bugün yeryüzünün rahmet melekleri çocuklar.
Biz bir ölür, bin diriliriz. Ve unutmayın, Allah bizimledir.
Özüyle günahsız olarak dünyaya gelen ve ne yazık ki metopolin hastalığı arttı. Aile içerisinde ensest ilişkiler %80'i geçti. %80'i. Ve kıyamet kopacak bir duruma doğru geldik. O çocukların kirletilmesi demek, yeryüzünde rahmet meleklerinin katliamı demek. Peki bu kadar olay oluyor, bu kadar uçanımız, kaçanımız, dünyayı kurtaran tarikat, cemaat, dünya liderlerimiz varken bütün dünya niçin maddi, manevi çöküyor? Örneğin insan bir evlilik yapar, o eşinde neyi arıyor? Kendini arıyor. Kendi aslını, özünü arıyor. Kendi canını arıyor. Kadın da erkekte kendini arıyor. Ama sizi bulmanız imkansız olan bir girdaba sürüklediler. Bu Bermuda Üçgeni ağ sistemi, dünyanın en acımasız savaş tekniği. Türkiye'de çalışıyor. Geldiğimiz yer aynı, gittiğimiz yer aynı. Zerre miktar bir fark yok. Kimi değerini muhafaza ediyor, reşat altına oluyor. Burada şeytani güçler size köle oluyor. Buradaysa siz şeytani güçlerin kölesisiniz. Yani şu anki tarikat cemaatlerin bütünü aklını şeytana kiraya vermiş. Ve sizi kurban olarak verip saltanatlarını sürüyorlar. Ama başkalarının hayatını bitirerek siz kendinize ve sevdiklerinize hayat veremezsiniz. Ancak ancak hayatını bitirirsiniz. Bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Emine'de kendini bulamıyor. Aslını, özünü, canını bulamıyor. Emine de onda kendini bulamıyor. Ne yaptılar? Dertlerine dert eklediler. Başımıza bela oldular. Malda arıyorlar, mülkte arıyorlar, sarayda arıyorlar ama kendilerini bulma hakları yok. Alınan vebalden dolayı Cenab-ı Allah'ın insanoğluna verilmiş en büyük cezayı çekiyoruz. Hiçbirinizin haberi bile yok. Candan sevip sevilemiyoruz. İnançlı insanlar candan sevip sevilemediği zaman belirli bir süre sonra vahşi yaratıklara dönerler. Ve dünyada kimsenin yapamayacağı katliamları yaparlar. Ben normalde ders niteliğinde normalde hiç konuşmamam gerekiyor. Burada sınırlı bir süre vardır.
Taptığınız ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşarsınız. Örneğin erkek kadının kalçası, vücudu, göğsü, şuyu buyu bilmem neyi. Hoşuna gider ve sürtünmeden gelen bir zevk yaşatırsınız. Ama bedelinde aslınızı, özünüzü, canınızı yok edersiniz. Ve yok ettiğinizi barda, pavyonda, kerhanede, uyuşturucuda, her türlü sapıklıkta burada ararsınız. Ama sonunda cehennemin dibini bulursunuz. Rehberleriniz gerçek değil. Vaat şeytandandır. Cennettir, işte uçuyorlar, kaçırıyor. Halbuki bizim dinimiz hak, adalet üzerine gelmiştir. Peygamberler bile kendi evlatlarını kurtaramadığı bir dinin mensuplarıyız. Hak ve adalet. Buradaysa şeytani güçler size köle oluyor. Ve kendi aslınızla, özünüzle buluşup, insana layık olduğu değerle buluşup, yüce bir davanın erleri oluyorsunuz. 1993'te Siirt Tilo'da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketi. Orada inzivaya giriyor. Gizliden rahmetli Necmettin Erbakan'a haber gidiyor. Ahir zamanda beklenen kişi Siirt Tilo'da inzivada çıktı. Çok büyük keramet ve alametlerle. İyi dinleyin. Gelsin aramıza girsin, ne istiyorsa verek dediler. Halbuki üç hilal demek devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrusuna doğruluğun simgesi. Bir gün bunlar makama mevkiye giderse kıyametin koptuğu gün diyeceksin bu cübbeli sarıklar hepsi bir araya geliyorlar, siyaset dünyayı bunların Müslüman olduğunu kim söyledi? Onlar şayet Müslüman olsalardı var edici bir enerji yayarlardı. Ahir zamandayız, dinimizi bile tebliğ edemiyoruz. Var edici enerji ne? Yok edici enerji ne? Var edici enerji İslam dinidir. Cenab-ı Allah'ın rahmetinin yeryüzüne dağılımıdır. Yok edici enerji de Cenab-ı Allah'ın azabıdır. Siz şu an azabı yayıyor ve o azap sizi bulacak, set açık. Bu var edici enerji Cenab-ı Allah'ın rahmetidir. Alanya'da 2018'de bir firma kuruldu. Bakın şu. Buraya sakın el vurmayın dedim. İyi dinleyin bu olayı. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavs-ı Azamlar olun. Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun. Dünyalık olarak eftiklenin ahirette nasıl olsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var. 1993'te Siirt Tilo'da gizlediğiniz bu hakikatten dolayı tam 100 tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptınız. Bu şehitlerimizin ahı sizi ve dünyayı yok etmesin diye Allah rızası için son bir yer, son.
Buraya da el vurursanız bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Yani bütün Türk milleti. Ve Süleymancı cemaati burayı dağıttı. Adana İnönü Caddesi eski Adliye'nin karşısı. 5 yıl oldu. Bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Ne demek oluyor? Set açık. Şayet dinimizi bilenler olmuş olsaydı orduyla desteğe gelirdiniz. Seti bakın. Adana Valiliğinde 4 tane medya dosyası. Suçüstü savcılığında, terörle mücadele savcılığında 20'den fazla dosya. Bakanlıkta 25'ten fazla dosya var. Sakın böyle bir rezillik, şerefsizlik yapmayın diye. Kötü söz sahibine ait. Siz o kötülerden misiniz? Hiç sorun değil. Değilseniz de sorun değil. Hakikati öğrenin. Ve dünyanın maddi manevi çöküşü. Bakın Facebook'a bu adrese girin. Her şey anlaşılıyor. YouTube bakın bu YouTube. Şuraya girin. Her şeyi görebilirsiniz. Ondan sonra burayı da yağmaladılar. Bu malzemede de ölüm var. Yani azameti yeryüzüne dağılıyor. Bizim burada verdiğimiz mücadele Cenab-ı Allah'ın rahmetiydi. Siz ne yaptınız? Seni bir an önce bu adamı öldürelim, burayı da yağmalayalım. Devlet millet bir oldunuz, dediğinizi yaptınız. Çok mu kâr ettiniz? Yok. Burada ne geçiyor? Sayın Valim, bu topraklar bu kadar şehit verdi. 3-5 çarçakal bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan etmelerine izin vermeyin. 35 yıl oldu. 35 yıl boyunca münafıkların görevi Allah yolunda hizmet edenleri halka kötüleyip katliamını yaptırmak. Hem de devleti milleti kullanarak ve o toplum, o cemiyetin katliamıdır. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince ne oluyor? Örneğin bu Allah rızası için bıraksalardı döngü. Burada dünyanın ateşi geliyor. Diğer ismi yok edici enerji. Ve buraya geliyor 10 katı rahmeti olarak yayılıyor. Bir döngü oluyor. Dünyanın dengesi bozulmuyor. Ne yaptılar? Zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin diye çarpılırız korkusuyla askeriye eşliğinde etrafımızı çevirdiler. Ve burayı da şeytani güçlere teslim ettiler. Alanya'yı rahmeti azametine döndü. Allah rızası için bir şeyler yapalım dedim. İzin vermediler. Bunu da çöpe attılar. Bakın burada burası Türkiye. Adaleti yok ederseniz şeriatın kılıçları Allah Muhammed Aleyhisselam. Yani her geçen gün daha kötüye gidecek bir umudumuz vardı. Onu da yok ettiler. Hepinizin de hayatı tehlikede, haberiniz olsun.